Ee, kamp gerçekten çok yoğun geçti abi. İki etap olmak üzere on bir on bir yirmi iki güne yakın kamp yaptık. Yarın da son günümüz. Çok verimli geçtiğini düşünüyorum. İkinci etapta yaptığımız hazırlık maçları da, e, her maç daha fazla üstüne koyduk, e, tempo anlamında. E, gerçekten iyi ve verimli geçtiğini düşünüyorum.
Takımın İzmitlileri olarak sen, Onur, tabii bir de Mesutcan diyelim biz buna.
Evet.
İyi gitti sizin için kamp. Devam ediyorsunuz gibi bir öngörümüz var. Sen neleri seviyorsun?
Devam etmek için elimizden geleni yapıyoruz abi. Tabii, e, çok çalışıyoruz. E, çok mücadele ediyoruz. Bura, yani Süper Lig, P T T Ligi ile arasında çok fark, e, olduğunu biliyoruz. O yüzden, e, çok çalışıyoruz. İnşallah, e, Süper Lig'de de forma şansı, e, buluruz.
Birincilikten beş bizim bildiğimiz, ikincilikten de tüm kafa takımları transfer etmek istiyor seni. Bu senin kafanı karıştırıyor mu?
Hiç kafamı karıştırmıyor abi. Geçen sezon, e, başı da oldu aynı şey. Kocaelispor, e, olduğu zaman bir yerde ben her zaman orayı tercih ettim. Yine de aynı şeyi yapıyorum. Kimseyle görüşmüyorum. Tek hedefim burada kalıp, e, burada mücadele etmek.
Yeni kadro, yeni sezon öncesi sana neyi hedeflendiriyor, ne hissettiriyor?
E, yeni gelen arkadaşlarımız var, transferlerimiz. Onlarla uyum aşamasındayız. Gerçekten hepsi kaliteli futbolcular. Zaten mevcut kadrodaki oyuncular da çok kaliteli. Hepsi Süper Lig görmüş üst düzey oyuncular. Ee, yani yeni sezonda da inşallah başarılı bir sezon geçireceğimizi düşünüyorum. Taraftarlarımıza da buradan desteklerini bekliyoruz.
Tüm maçlarda forma giydin. Gerçekten de hani biz kendi adımıza söyleyeyim, çok iyi bir performans sergiledin. Sen kendini nasıl görüyorsun?
Ee, kendimi, e, ben üçüncü ligde, üçüncü ligden geldiğim için biraz seviye farkı vardı tabii ki. Güç, tempo anlamında, e, zeka, fiziksel anlamda. Ama onu, e, yavaş yavaş açtım ve iyi performans sergilediğimi düşünüyorum. Daha da iyi tabii ki de olabilir. Ama benim için iyi bir sezon geçti geçen sezon. Ee, İnşallah bu sezonda onun daha üstüne koyarım.
Büyük yıldızlar rakibiniz olacak. Görüyorsun sen de transferleri. Heyecan ne durumda?
Gerçekten Süper Lig'de çok büyük yıldızlar var. Ama önemli olan tabii ki o an kimin daha, e, motive olduğu, kimin daha çok istediği. Kimse yenilmez değil. E, Kocaelispor her zaman, e, olduğu yerde hep başarı vardır. Hep de başarılı olacaktır.
Evet arkadaşlar. Ağzına sağlık Furki.
Rica ederim.